Anne, ben abimin e-okuluna girdim. Sınavdan bir almış. Sınıf sonuncusu olmuş.
Alçak kardeş, sen benim e-okulumu nereden biliyorsun?
Ayrıca öğretmeni seni bizzat okula çağırmış. Disiplin cezası almış.
Sussana. <laughs>
Madde 1. Kardeşler sizin gizli sırlarınızı ortaya dökmek konusunda büyük bir tehdit olabilirler.
Ayrıca son 3 gün içinde 2,5 gün okula gitmemiş. Türkçe öğretmeni tarafından dersten atılmış.
Güzel kardeşim, <laughs> artık sussana.
Ayrıca geçen hafta seni etüt var diye kandırmış. Bahadır'la internet kafeye gitmiş.
Bir dakika ya. Bunlar e-okulda nasıl yazıyor gammazcı?
Hüseyin! Neyse, ben yarın okula gideyim de şu işin aslını bir öğreneyim. Babanız birazdan gelir, ben içeride dolma sarıyorum.
Sen var ya, kardeş değil kalleşsin.
Seni defalarca uyardım abicim. Eğer bugün beni de sinemaya götürmezsen bu saldırılarım devam edecek.
Ya götürmeyeceğim ya. Aysel'in yanında küçük kardeşimle dolaşamam. Çok pis havam söner.
Artık büyüdüm. Ben de sizinle takılacağım.
Hüseyin, masada para var. Git baban gelmeden ekmek al.
Demek büyüdün. Büyüdüğüne göre artık ekmek almaya sen gideceksin. Hadi bakalım. Ekmek almak artık senin görevin. Doğru markete. Hadi.
Madde 2. Ekmek almak bir bayrak yarışıdır ve evin küçük çocuğun görevidir. Bir yaştan sonra bu bayrak devredilir. Ama küçük kardeş buna direnecektir.
Anne! Abim beni ekmek almaya gönderiyor.
Ne oluyor burada? Neyi paylaşamıyorsunuz yine?
Bir şey yok anne. Büyük kardeşimi artık ekmek almaya gönderiyorum. Ya ben misyonumu tamamladım. Ben sırf bunun için kardeş istedim sizden ya.
Hüseyin haklı. Hadi git ekmek al kızım.
İyi anne. Peki ben giderim. Madem abim de sen istiyorsun giderim. Gerçi dışarısı soğuk. Dışarısı buz gibi. Dışarısı afet, boran.
Abartma abartma. Dışarı 18 derece.
Hava da kararmak üzere. O kadar yolu nasıl giderim? Saatlerce kurt ulumalarıyla vahşi ormanlarda yapayalnız.
Bakkal yan apartmanın altında.
Peki ya dışarıdaki tehlikeli dünya? Bir şey soracağım. Yanıma bir yabancı gelince konuşuyorduk değil mi?
Ya ne yabancısı? Güvenlikli sitede oturuyoruz. Anne sen kanma buna ya. Anne? Anne? Anne!
Ah, ciğerlerim su mu toplar? <laughs> Soğuktan ince hastalığa mı yakalanırım kim bilir? Hakkını helal et anne.
Açaydım kollarımı da gitme diyeydim. Kızım. Hüseyin hemen git ekmek al. Ben kızımı sokakta bulmadım.
Ha beni buldun yani.
Doğru söylüyorsun, seni de bulmadım. İbrahim eve gelmeden ekmek al. Yemek yanacak. Vallahi yemek yanacak.
Ya madem yıllardır böyle bir imkan var, ben niye acı çekiyorum kardeşim ya?
Anlaştık mı? Gidiyoruz mu sinemaya?
Asla.
Bunu sen istedin abicim. <clears throat> Seslenme. <clears throat> Do, re, si, la. <clears throat> Ah, abi yapma, vurma. Tamam, özür dilerim. Yapmayacağım. Yapma. Hayır, hayır. Ah, yapma, vurma. Söz, yapma. Söz veriyorum bir daha yapmam. Abi lütfen.
Çok kapat.
Ah! Abi, abi.
Madde 3. Kardeşlerin en büyük...
Çok affedersin. <laughs> Yok masayı değil ya. <laughs> Gözlüğümü unuttum da buralarda bir yerde herhalde. Biz de hazırlık yapıyorduk, gözlük kaldı. Başlıyoruz efendim malumunuz. Biz de yavaş yavaş başlıyoruz. Kız ne yaptın buraları? Böyle mi buldun burayı? Dağıtmayın bak. Nasıl bulduysanız öyle bırakın. Tamam mı? Bunu toplayacağım sonra. Toplayacağım. <laughs> Konu ne? Konu ne?
Konu böyle kardeş yani.
Ne ama 6 adımda değil mi?
6 adımda kardeş olmanın incelikleri.
Tamam al. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya gözlüğüm kalmıştı efendim. Onu alacağım şurada bir... Heh.
Buldun mu?
Efendim çok yakında biz de başlıyoruz. Önce çocukları sonra bizi seyretmeye devam edin. Hadi kolay gelsin.
Bana bir notun var mı?
Yok, seni seviyorum.
Ben de. <laughs>